Dileyelim, kolaylıklar dileyelim. Bir diğer yandan normalleşme adımları ile ilgili bilgileri de taşımaya devam edelim. Birlikte yüzme havuzlarında yeni düzen nasıl olacak? Bu soru oldukça merak edilen bir soru. Ayrıntıları alacağız. A Haber muhabiri Melis Coşan bizi bekliyor. Melis, kolay gelsin. Gerçekten nasıl olacak merak ediyoruz. Detayları senden dinleyelim.
Evet, Cansın Elvacı, özellikle gençler, gençlerimiz, çocuklarımız heyecanla bekliyor artık yüzme havuzlarının açılmasını. Kademeli, kademeli olarak da açılmaya başlandı. Ama peki ya nasıl tedbirler alınıyor? Biz de işin uzmanına soracağız. Yanımda Ulusal Havuz Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanı Korcan Kurtoğlu var. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim şimdi nasıl bir tedbir alınacak? Şimdi mesela bulunduğumuz bir havuzun, deni, yüzme havuzunun yanındayız. Şimdi kaç kişi yüzebilecek ve nasıl olacak?
İki tane genel kural var bununla ilgili. Bir tanesi e, havuz ve havuzun çevresinde bulunan alanlarda, şezlong alanları, güneşlenme alanları, bu kapalı havuzlar için çevrede dinlenecek alanlar. Bu alanlarda dört metrekareye bir kişi konacak şekilde, bulunacak şekilde tedbir alınıyor. E, havuzun yüzülebilir alanında ise sekiz metrekarede bir kişi olabilecek şekilde bir tedbir alınıyor. E, bunun yanı sıra da tabii ki bu tip kulvarlı havuzlarda, şu an bulunduğumuz yer kulvarlı bir e, yarı olimpik tabir edilen bir havuz. Burada tabii ki kulvar başına bir kişinin e, bulunmasını tavsiye ediyoruz. Aksi takdirde e, sosyal mesafeyi korumak mümkün olmayacaktır.
Bir de havuzlarda en önemli kısımlarda P H ve klor oranı değil mi? Ne kaç olması gerekiyor bunun?
Doğrudur. P H suyun asidite veya bazit, bazik olma durumunu e, belirler. E, P H'ın e, Sağlık Bakanlığı'nın şartnamelerine göre, genelgelerine göre altı nokta sekiz ila yedi nokta altı arasında olması gerekiyor. Şu anda gördüğümüz P H ideal. E, kapalı havuzlar içinde klor seviyesinin, daha doğrusu serbest klor seviyesinin bir virgül sıfır ile bir buçuk P P M arası olması gerekiyor. O da şu anda bu sınırlar içerisinde.
Peki havuzlara nasıl girilecek, neler zorunlu olacak?
Bir kere bone takmak kapalı havuzlarda ve açık havuzlarda zorunlu olacak. Çünkü saç telleri filtrasyon sistemine son derece olumsuz etki ediyor. Ayak havuzlarının kullanılması gerekecek. Girmeden evvel ayak havuzundan geçerek devam edip havuzu kullanacak kullanıcılar. Bunun dışında da her yerde olduğu gibi havuzun içerisinde ve çevresinde sosyal mesafeye kullanıcılar dikkat edecekler.
Peki e, havuzun içerisinde kullanılan ya da inilen merdivenleri görüyoruz. Orada da yine temizlik yapılması mecburi.
Tabii ki merdiven trabzanları, e, ayaklı, çıplak ayakla değilen yerler, oturulan banklar gibi bütün e, görülen ekipmanların antiseptik, antidezenfektanlarla temizlenmesi gerekiyor. Doğru.
Peki duş nasıl olacak havuzda?
E, havuza duş almadan girmesi zaten normalde de yasaktı. Sağlık Bakanlığı genelgesiyle zaten bu yasaklanmıştı. Şu anda da öyle. Havuza girdikten sonra ve tabii ki mutlaka çıktıktan sonra da duş alınmasını tavsiye ediyoruz. Bu duşun yalnız e, havuz çevresine yakın duşlarda sabunlu, e, şampuanlı değil, sadece suyla olmasını tavsiye ediyoruz.
Peki çok teşekkürler. Çok sağ olun yanımıza katıldığınız için. Evet efendim, havuzlarda alınan tedbirleri ekranlarınıza getirdik, aktarmaya çalıştık diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Melis.